Değerli öğrenciler, türev bir bütün oluşturan en küçük yapı taşıdır. Bütünün niteliğini bozmadan artırıp azaltabileceğimiz en küçük parçadır. Örneğin sabit bir doğru parçasını düşünelim. Bu doğru parçaları noktalardan meydana gelmiştir. Onun için doğru parçasının türevi bir noktadır. Noktanın uzunluğu da sıfır olduğu için sabitin türevi sıfırdır. Örneğin arkadaşlar x tane iki birimlik doğru parçasının oluşturduğu iki x doğrusunu düşünelim. Bunun türevi iki birimlik doğru parçasıdır. Yani iki x'in türevi ikidir. Arkadaşlar alanı x kare olan bir kare düşünelim. Kare bu şu çizgilerin bu şekilde birleşmesinden oluşmuştur. Onun için x karenin türevi iki tane x'tir. Yani yapı taşı türevi budur arkadaşlar. Arkadaşlar yine daireyi düşünelim. Daire çemberlerin birleşmesinden oluşmuştur. Onun için dairenin alanının türevini alırsak bir çember uzunluğunu elde ederiz. Arkadaşlar bir küre hacmini düşünelim. Kürenin hacmi küre yüzeylerinin birleşmesinden oluşmuştur. Onun için bir kürenin hacminin türevini alırsak kürenin yüzey alanını bulmuş oluruz.